Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte cümle konusuna devam ediyoruz. Eğer cümle bilgisi bir videomu izlemediyseniz ilk önce o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bugün sizlerle birlikte cümle ile alakalı ne işleyeceğiz? Hemen bakalım. Soru ve ünlem cümlelerini işleyeceğiz. Olumlu ve olumsuz cümleler nedir? Onları öğreneceğiz. Neden sonuç cümlelerini ve karşılaştırma cümlelerini bugün sizlerle birlikte işleyeceğiz. Bol bol örnekler göreceğiz. Bu konuyu işledikten sonra artık bu konularla alakalı soruları çözebiliyor olacaksınız. Şimdi hemen başlayalım. İlk önce soru ve ünlem cümleleri nelerdir? Hemen onu öğrenelim. Soru anlamı içeren ya da karşıdan cevap bekleyen cümlelere soru cümlesi diyoruz. Evet, soru cümlesi karşıdan cevap bekler. Hemen örneklerimize bakalım. Semih geldi mi? Cevap verilir karşıdan geldi veya gelmedi diye, değil mi? Bakın burada özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Soru cümlelerinin sonuna soru işareti konulur. Bir de soru ekleri mı, mi ayrı yazılır. Buna da dikkat edin lütfen. Bugün neden okula gitmedin? Bakın soru işareti, çünkü karşıdan cevap bekliyor. Neden okula gitmedin? Hastaydım, o yüzden okula gitmedim gibi cevaplar bekler. Soru cümleleri cevap bekler. Devam edelim. Şaşma, korku, acıma, sevinç gibi duyguları ifade eden cümlelere ünlem cümlesi diyoruz. Evet. Demek ki ünlem cümlelerinde duygular olmalı. Şaşma olabilir, korku olabilir, acıma, sevinç olabilir. Hemen örneklerimize bakalım. Ah, kolum ağrıdı. Hemen sonuna bakıyorum, ünlem işareti. Dikkat edin bakın, burada ah gibi, eyvah gibi, of gibi kelimelerden sonra virgül koyuyorum. Küçükle başlıyorum ve cümlenin sonuna da ünlem koyuyorum. Bakın eğer bir cümlenin içerisinde şaşma, korku, acıma, sevinç varsa sonuna ünlem işareti koyuyoruz. Şimdi sizlerle hangi işaret etkinliğini yapalım? Cümlelerimizi okuyalım. Cümlelerimiz birer soru cümlesi mi, ünlem cümlesi mi? Hemen bakalım. Bu mu benim yemeğim? Bakın soru soruyor annesine veya babasına. Bu mu benim yemeğim? Evet, bu senin yemeğin veya değil diyecek. O zaman sonuna soru işareti koyuyorum. Çünkü cevap bekliyor. Ne yapacağımı biliyorum. Bakın soru cümlesi de değil, ünlem cümlesi de değil. Sonuna nokta koyuyorum. Devam edelim. İmdat, beni kurtarın. Sonuna ünlem koyuyorum. Bakın burada bir korku var değil mi? Beni kurtarın diyor. Devam edelim. Babam eve ne zaman gelecek? Soru cümlesi bakın. Cevap bekliyor. 6'da gelecek, 7'de gelecek gibi. Sonuna soru işareti koyuyorum.
Devam edelim. Eyvah! Telefon düştü. Evet, ne var burada? Bir şaşma ifadesi var değil mi? Hemen sonuna ünlem koyuyorum. Bakın buralardaki eyvah gibi, of gibi, oh gibi kelimelerden sonra virgülü unutmuyoruz ve küçükle başlıyoruz. Devam edelim. Aa, ne kadar şirin. Burada da bir şaşırma var. Hemen sonuna ünlem koyuyorum. Devam edelim. Ne alırsınız? Cevap bekliyor. Kahve, çay, çikolata gibi. O zaman sonuna soru işareti koyuyorum. Bu şekilde cümleleri birbirinden ayırt etmiş olduk. Şimdi de olumlu ve olumsuz cümle nedir onu öğrenelim. Bir işin gerçekleştiğini veya gerçekleşeceğini anlatan cümlelere olumlu cümle denir. Demek ki olumlu cümlede bir iş gerçekleşir veya gerçekleşecektir. Olumlu cümle bir şeyin var olduğunu da anlatabilir. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. Mağazadaki elbiseler güzeldi. Bakın özellikle iş bildiren kelimelere, hareket bildiren kelimelere, duygu bildiren kelimelere bakacağız. Mağazadaki elbiseler güzeldi. Bakın burada mağazada güzel elbiselerin olduğunu bildiriyor. Demek ki bu cümle olumlu cümledir. Devam edelim. Bu ses beni rahatsız ediyor. Bakın ediyor. Ediyor'a bakıyorum. Ediyor da rahatsız ediyormuş. Aslında olumsuz bir cümle gibi gözüküyor ama hemen ben neye bakıyorum? İş bildiren kelimenin üzerine eğiliyorum. Ediyor kelimesine bakıyorum. Burada rahatsız ediyormuş. Rahatsızlık gerçekleşmiş. Bakın bu da olumlu bir cümledir. Devam edelim. Arkadaşlarımla futbol oynayacağız. Bakın daha oynamamışız, oynayacağız. Bir iş ya gerçekleşmiştir ya da gerçekleşecektir. O zaman bu cümle de olumlu bir cümledir. Eşyalarımı dolaba yerleştirdim. Bakın bir iş olmuş, artık gerçekleşmiş, eşyalar dolaba konmuş. Bu cümle de olumlu bir cümledir. Şimdi de olumsuz cümlelere bakalım. Bir şeyin var olmadığını, bir işin gerçekleşmeyeceğini anlatan cümlelere olumsuz cümleler diyoruz. Demek ki olumsuz cümlelerde bir şey var olmaz, bir iş gerçekleşmez. Peki olumsuz cümleleri anlamak için nelere bakmalıyız? Olumsuz cümlelerde ma, me, maz, mez, sız, siz ekleri vardır. Veya yok, değil gibi kelimeler vardır. Veya ne, ne bağlacı gibi şeyler vardır içerisinde. Şimdi cümlelerimize bakalım, daha iyi anlayalım. Bizi ne aradı ne de sordu. Bakın ne, ne bağlacı. Eğer bu varsa bu cümle olumsuz bir cümledir. Ne aramış ne sormuş. Devam edelim. Cevaptan emin değilim. Bakın değilim. Bir cümlenin içerisinde değil varsa zaten olumsuz bir cümle olduğunu anlarız. Cevaptan emin değilim.
Bu haberler asılsız, bakın sızsız eki, sızsız eki varsa cümle olumsuzdur. Devam edelim. Oğlum bugün etüde kalmasın. Bakın kalmak, kalmamak, kalmasın. Mame eki varsa cümle olumsuzdur. Montunu giyersen hastalanmazsın. Mazmez eki, hastalanmazsın. Bu cümlede yine olumsuz bir cümledir. Bugün ders yokmuş. Bakın eğer içerisinde yok, değil gibi kelimeler varsa o cümleler olumsuz cümlelerdir. Şimdi olumlu olumsuz etkinliğimizi yapalım. Yanımda para yok. Olumlu mu, olumsuz mu? Hemen yok kelimesi dikkatimi çekiyor. Eğer bir cümlenin içerisinde yok varsa o zaman bu cümle olumsuzdur. Hemen olumsuza tik atıyorum. Devam edelim. Dünkü dersi dinleyememiş. Bakın dinleyememiş. Mame eki varsa olumsuzdur. Devam edelim. Küçük yaşta babasını kaybetmiş. Bakın burada hemen kaybetmişi işaretliyorum. Babasını kaybetmiş aslında olumsuz bir cümle gibi gözükse de buradaki cümle olumlu bir cümledir. Bir iş gerçekleşmiş, küçük yaşta babasını kaybetmiş. Devam edelim. Biraz önce deprem olmuş. Bakın burada olmuşa dikkat çekiyorum. Burada normalde olumsuz bir cümle varmış gibi gözüküyor. Ama buradaki cümle olumsuz değil, olumludur. Çünkü biz hemen nereye bakıyoruz? En sondaki iş bildiren, hareket bildiren, duygu bildiren kelimelere bakıyoruz. Eğer burada mame eki, mazmez eki, yok, değil gibi şeyler yoksa o zaman bu cümle olumludur. Çünkü burada deprem gerçekleşmiş. Yani olay olmuş. Devam edelim. Bu sıralar mutlu değilim. Bakın eğer bir cümlenin içerisinde değil varsa bu cümle olumsuzdur. Olumsuza tik atıyorum. Okulda sıra nasıl bulunmaz? Mazmez eki varsa bu cümle olumsuzdur. Hemen tik atıyorum. Bakın okulda sıra nasıl bulunmaz? Devam edelim. Hastalandığı için yoğun bakıma alındı. Bakın olay gerçekleşmiş. Aslında olumsuz bir cümle gibi gözüküyor bize. Ama burada ne yapıyoruz? Hemen iş bildiren kelimenin üzerine eğiliyoruz. Alındı, yoğun bakıma alındı. Artık gerçekleşmiş, yoğun bakıma alınmış. Yani olumlu bir cümle. Devam edelim. Yarın kütüphanede buluşacağız. Bakın bir şey daha gerçekleşmemiş ama gerçekleşecek, buluşacağız. O zaman bu cümle de olumlu bir cümledir. Devam edelim. Olumsuz yapalım etkinliğimize bakıyoruz şimdi de. Cümlelerimizi okuyacağız. Olumlu cümleleri olumsuz cümlelere çevireceğiz. Hafta sonları basketbola giderim. Hafta sonları basketbola gitmem. Bakın ma, m eki olduğu zaman o cümle olumsuzdur. Komşumuzun oğlu çok zekiydi. Olumsuza çevirelim. Komşumuzun oğlu çok zeki Bakın değildi. Değil varsa içerisinde cümlenin o cümle olumsuz cümledir. Devam edelim. Yanında 10 lira varmış. Olumsuzunu yapalım. Yanında 10 lira yokmuş. Eğer bir cümlenin içerisinde yok varsa o cümle olumsuzdur. Şimdi de sebep sonuç cümleleri nelerdir onu öğrenelim. Bir durumun, eylemin oluşmasını sağlayan sebep ile oluşan yeni durumun bir arada verildiği cümlelere sebep sonuç cümleleri diyoruz veya neden sonuç cümleleri diyoruz. Şimdi cümlelerimize bakalım, daha iyi anlayalım. Sebep sonuç cümleleri iki kısımdan oluşur. Bir sebep bölümü, bir de sonuç bölümü. Kış geldiği için havalar soğudu. Bakın kış gelmiş sebebi, sonucunda ne olmuş? Havalar soğumuş. Devam edelim. Parası yoktu, bu yüzden kitabı almadı. Bakın parası yokmuş sebebi, sonucunda ne olmuş? Kitabı alamamış. Peki sebep sonuç cümleleri bizlere kendini nasıl belli eder? Sebep sonuç cümlelerinin içerisinde için, çünkü, bu nedenle, bu yüzden, bundan dolayı, bunun sonucunda, dolayısıyla gibi ifadeler yer alır. Bunu unutmayalım. Şimdi bir bu etkinliğimizi yapalım. Burada sebepler var. Biz karşı taraftan sonuçlarını bulacağız. Şimdi hemen başlıyorum. Şiddetli yağmurdan dolayı hemen karşı taraftaki sonuçları okuyorum. Gözlerim bozuldu, hasta olmuştu, sabah uyanamadı, spor yapmasıydı, okullar tatil oldu, toplantısı vardı. Şiddetli yağmurdan dolayı okullar tatil oldu. Demek ki buraya D yazıyorum. Devam edelim. Sebep şiddetli yağmur yağması, sonuç okulların tatil olması. Gece geç yattığı için, bakın gece geç yatması sebep. Gece geç yattığı için ne olmuş? Sabah uyanamamış. Buraya da C yazıyorum. Sebebi gece geç yatması, sonucu sabah uyanamaması. Devam edelim. Mont giymedi, bu yüzden hasta olmuştu. Hemen buraya da B yazıyoruz. Sebep mont giymemesi, sonuç hasta olması. Erkenden uyandı çünkü toplantısı vardı. Buraya da E yazıyoruz. Sebep toplantısının olması, sonuç ise erkenden uyanması. Bu sefer sebep sonuç farklı yerlerde. Toplantısının olması sebep, sonucunda ise erkenden uyanmış. Devam edelim. Çok kilo vermesinin nedeni, hemen karşıya bakıyorum, spor yapmasıydı. Buraya da Ç yazıyoruz. Evet, sebep hangisi? Sebep spor yapması, sonuç çok kilo vermesi. Devam edelim. Işık gözlerimi yorduğundan gözlerim bozuldu. A. Sebep ışığın gözlerini yorması, sonuç gözlerinin bozulması. Sebep ve sonuçları birbiriyle eşleştirmiş olduk. Şimdi de karşılaştırma cümlelerini öğrenelim.
Olaylar, kişiler veya nesneler arasındaki benzerlik, eşitlik ve farklılıkların belirtildiği cümlelere karşılaştırma cümlesi diyoruz. Hemen yazıyorum. Karşılaştırma cümlelerinin de ne olduğunu öğrenmiş olduk. Karşılaştırma cümlelerinin içerisinde benzerlik, eşitlik veya farklılık varmış. Şimdi hemen örneklerimize bakıyorum. Ankara Adana'dan daha soğuktur. Ankara ile Adana'yı karşılaştırıyor, soğukluğunu karşılaştırıyor. Ankara Adana'dan daha soğuktur. Demek ki bu cümle karşılaştırma cümlesiymiş. Devam edelim. Tazılar çitalar kadar hızlı koşabilir. Tazılarla çitaları karşılaştırıyor. Devam edelim. Bu elbisenin aynısından bende de var. Eğer cümlenin içerisinde benzerlik, eşitlik varsa o cümlelerde karşılaştırma cümlesiydi. Yani bu cümlede karşılaştırma cümlesidir. Şimdi karşılaştırma cümleleriyle alakalı bilbul etkinliğimizi yapalım. Cümleleri okuyalım. Karşılaştırma cümlesi olanlara tik atalım. Kars en soğuk illerimizden biridir. İlleri karşılaştırmış ve Kars'ın en soğuk il olduğunu söylemiş. O zaman ben buraya tik atıyorum çünkü karşılaştırma cümlesidir. Kamyonun kamyonetten farkı büyük olmasıdır. Kamyonla kamyoneti karşılaştırmış. O zaman bu da karşılaştırma cümlesidir. Tatlı bir kedim, bir de köpeğim var. Bakın burada karşılaştırma yok. Bir kedim, bir köpeğim var diyor. O zaman buraya tik atmıyorum. Yarın hava düne göre çok sıcak olacakmış. Yarınla dünü karşılaştırmış, sıcaklıklarını karşılaştırmış. Buraya da tik atıyorum. Devam edelim. Bu ayakkabının benzeri ablamda da vardı. Eğer benzerlik varsa o cümlelerde karşılaştırma cümleleriydi. Buna da tik atıyorum. Devam edelim. Buğlem benden daha düzenlidir. Benimle Buğlem'i karşılaştırmış. Bakın burada da karşılaştırma cümlesi var. Devam edelim. Sabah erkenden kalkıp yürüyüşe gittim. Burada karşılaştırma yok. Herhangi bir şeyi karşılaştırmamış. Uçak en hızlı ulaşım aracıdır. Ulaşım araçlarını karşılaştırmış, uçağın en hızlı olduğunu söylemiş. Bu da karşılaştırma cümlesidir. Karşılaştırma cümlelerinin içerisinde benzerlik olabilir, eşitlik olabilir, farklılık olabilir. Bunu unutmayın. Bugün sizlerle birlikte soru ve ünlem cümlelerini, olumlu ve olumsuz cümleleri, neden sonuç cümlelerini ve karşılaştırma cümlelerini işledik. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.